Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem izleyenler, bugünkü mektubat dersimizde İmam-ı Rabbani Hazretlerinin birinci cilt yüz seksen ikinci mektubunu ders konusu yapacağız İnşallah. Allah-u Teala rızasına uygun eylesin ve cümlemizi müstefid eylesin. Amin. Mektup Molla Salih Gülabi'ye yazılmıştır. Havatır ve vesveselerin imanın kemalinden olduğu hakkındadır. Bu mektup her birimizin muhatap olduğu bir meseleyle ilgilidir. Çünkü şeytanın vesvesesinden muaf tutulmuş kimse yoktur. E, havatır ve vesveseler zaman zaman e, avam olsun, havas olsun, her Müslümanın başına gelen, gündemine giren ve kendisini meşgul eden bir meseledir. İnşallah bu mektup vesilesiyle bu meselemizin de inceliklerini, reçetelerini öğrenmiş oluruz. İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddise Sırrı şöyle başlıyor mektubuna. Bir grup derviş bir gün toplanmış oturuyorlardı. Söz taliplerin havatır ve vesveselerine geldi. Şu, bu esnada şu hadisi nebevi zikredildi. Sahabe-i kiram kalbe gelen çirkin düşüncelerden dolayı Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem şikayette bulunarak şöyle dediler. İçimizden öyle şeyler geçiyor ki herhangi birimizin yerin dibine girmesi bunları dile getirmesinden daha hayırlı olur. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gerçekten böyle bir şey içinizden geçiyor mu? Bu imanın kemalindendir. Veya şöyle dedi, imanın berraklığındandır. Hadis-i şerifin meali bu. Ee, Müslim, Ebu Davud, İbni Hibban hadisi kaydetmişler.
İşte İmam Rabbani Hazretleri şimdi bu hadis-i şerifi yorumluyor. O vakit bu hadis-i şerifin yorumuyla ilgili olarak bu dervişin aklına şunlar geldi. Allah Subhanehu halin hakikatini en iyi bilendir. İmanın kemali yakinin kemalinden ibarettir. Yakinin kemali ise yakınlığın, Allah'a yaklaşmanın mükemmel olmasının sonucudur. Kalp ve onun üstündeki diğer latifelerde, yani sır, ruh, hafi, ahfa gibi, Allah şanuhu'ya yakınlık fazla olursa iman ve yakin daha fazla olur. Bu durumda kalp ve diğer latifelerin bedene ilgisiz kalması daha çok olur. O zaman tehlikeli düşüncelerin, yani havatırın bedendeki zuhuru daha yoğun ve daha çok olur. Uygunsuz vesveseler daha belirgin olur. Tabii ki bu çirkin düşüncelerin sebebi de zorunlu olarak imanın kemali olur. O halde seyr-i sülûk yolunda en son noktaya ulaşmış olan kişide bu tehlikeli düşünceler, havatır ne kadar fazla olursa bu durum o kişinin, onun imanının çok üstün olduğunu gösterir. Çünkü imanın kemali latifelerin en latifi ile beden latifesi arasında münasebetin olmamasını gerektirir. Evet. Hakikaten Sadat'ın sofilerin içinde bazen e, görüyoruz, e, şahit oluyoruz. Zikir meratibini tamamlamış. Ahlak-ı hamide ile muttasıf, takva ehli, istikamet ehli, e, kamil sofiler özel dairede sohbet ederken bakıyoruz ki kendilerinden şikayetçiler. Hatta imanlarının tehlikede olduğundan bahsediyorlar.
Tabi insan buna bir mana vermekte zorlanıyor ama şimdi anlaşıldı. Onların o sıkıntıları, şeytanın onların kalbine verdiği o vesveseler elhamdülillah onların imanlarının kemalinden dolayıymış. Çünkü latifeler çekilen letaif zikriyle aslında rücu etmiş, bedenle münasebeti azalmış, beden arazisi böyle boş kalınca da onda havatırın zuhuru, şeytanın vesvesesi yol bulmuş. Bu o zatın veya o kişilerin Allah'a yakınlıkları sebebiyle olan üstün bir halin neticesidir. Onların nakiselerinden, kusurlarından, noksanlarından veya kendilerinin zannettiği gibi helak olma çizgisinde olmalarından dolayı değildir. Ama bir de şu tarafı var. Bazen de seyr-i sülûke yeni başlamış, yeni tövbe etmiş, daha beş bin zikir çeken veya çekmeyen kimseler de geliyor. Onlar da çok büyük bir vesvese bombardımanı altında olduklarını söylüyorlar. Hatta bazıları öyle bir hale düşmüş ki benden artık adam olmaz, ben ne kadar kötü insanım, dünyanın en kötü insanı benim gibi e, yese düşecek derecede vesvese ona bindirmiş. Yani bunların latifeleri bedeni terk ederek orada havatır zuhur etmiyor. Bunlar hakikaten daha işin başında latifeler de kalbe bitişik, bedenle beraber, ama bunlardaki vesvese bunlar için tehlikeli. Biraz önceki grup için söyleyeceğimiz bunlar için geçerli değil. Evet, İmam Rabbani Hazretleri de işte bu ikisini ayırıyor. Birincisi için diyor ki, bu zikredilen münasebetin bulunmaması, yani latifelerin aslından rücu edip bedeni terk etmesi. Ne kadar çok olursa beden de o kadar çok boşalır. Karanlık ve bulanıklık baş gösterir. Böylece kötü düşüncelerin ve vesveselerin ona gelmesi daha yoğun olur. Ama ikinci taifeye gelince, seyr-i sülûk yolunun başında ve ortasında olan için ise durum böyle değildir. Çünkü bu tür vesveseler ve kötü düşünceler onlar için öldürücü zehirdir ve batıni hastalıklarının artmasına sebep olur.
Daha geçenlerde bir kardeşimiz gelmiş, böyle vesveseden bunalmış, bizimle derdini paylaşıyordu. Ve o hale düşmüş ki Allah muhafaza, yese düşmüş vesveseler sebebiyle namaz kılacak takati kalmamış. Şeytan vesvese yoluyla onu namazını tehir ettirecek, terk ettirecek hale getirmiş. İşte bu çok zararlı. Bu durumda dikkat etmek lazım. Yese düşecek kadar vesveseye itibar etmemek lazım. Onun ilacı da şudur. Sadat-ı Kiram'ın e, bu tür, bu tip kendini şikayet eden bir kardeşimize güzel bir sözü var. İşte kurban ben çok kötüyüm, çok kötüyüm, halim berbat, ne olacak, bu nefis beni yedi, yuttu falan derken, tabi bu bir ikinci kısım. Seyr-i sülükün başında veya ortasında imanın kemalinden gelen bir vesvese değil. Sadatımız ona demiş ki, yok sen bırak bunları demiş. Bundan sonra diyeceksin ki ben iyi sofiyim, güzelim, hasım, yoluna devam et. Bırak bu lafları demiş. Ve onu elhamdülillah bu şekilde ikaz etmiş. Demek ki ayırt etmek lazım. Eğer seyr-i sülük meratibini tamamlamışsak, e, Sadat'ın zikrini verdiği zikir e, yerine getirmişsek, elhamdülillah, e, o zamanki vesveselerden üzülmeye gerek yok. İşte o imanın kemaliyle, yakınıyla alakalı. Latifelerin bedenden kurtulması sebebiyle zuhura gelen havatır ve vesveselerdir. Ama bu işin başındaysak, yeni tövbe etmişsek, daha kalp zikrine devam ediyorsak, belki de letaif zikrindeysek, gelen vesveselerden e, bunlara da bu şekilde bakmayacağız. Bunlar zararlı, öldürücü zehir ve batını hastalıkların artmasına sebep olur. Allah muhafaza bizi yese düşürür. Allah-u Teala'nın en büyük emri olan bize imandan sonra beş vakit namazı bile kılamayacak bir takatsizliğe bizi düşürebilir, yese düşürebilir. O zaman onu aldırmamak lazım. Vesvesenin ilacı aldırmamaktır. Şunu bilelim, yani kalbimize gelen her şey bizim malımız değil. Cenab-ı Hak bu iblise bu yetkiyi vermiş. Kalbimize vesvese verme yetkisi, kabiliyeti var. Vücudumuza girme, kan damarlarımızda dolaşabilme kabiliyeti, hüneri var. O bizi görüyor.
Biz onu göremiyoruz. Onun için Cenab-ı Hak Euzu'yu emretmiş. Ne demek? E, recmedilmiş şeytandan, lanetlenmiş şeytandan sana sığınırım ya Rabbi diyoruz Euzu çekerken. Bana sığının diyor Cenab-ı Hak. Görmediğimiz, bizi her an gören bir düşmanla karşı karşıyayız. Ama şu kuvveti de yok. Elimizden tutup da bize kötülük yaptıramaz. Şeytan kimsenin elinden tutup da götürüp onu ona bir kötülük işletemez. Ne yapar? Kalbine vesvese verir. Hareketi, fiili, haramı insan iradesiyle, nefsiyle kendi yapar. O halde bu kalbe gelen her şeyi kendi malımız zannetmeyeceğiz. Kötü olanları, vesveseleri, havatırı tedbirimize alacağız. Kalbe meleklerden meleki ilham da gelir, şeytandan vesvese de gelir. Kalp açık bir pazar. Biz bunu ayırt edeceğiz. Eğer şeytanın vesvesesine itibar edilmezse, önem verilmezse, kıymet atfedilmezse o vesvesenin bize hiçbir zararı yoktur. Kalbimize geldi diye bizim malımız değil ki, şeytanın malından biz niye mesul olalım? Şeytanın kalbimize attığı vesveseden Cenab-ı Hak bizi muhafaza etmez, etmez. Sual de sormaz, cezalandırmaz da, bunun günahı da yoktur. Ama kalbe gelen bu vesveseyi alıp da kendimiz iradi olarak benimseyip telaffuz edersek, amele dökersek e o zaman mesul oluruz. Çünkü oraya bizim kendi irademiz devreye girdi. Şeytanın vesvesesi bizi harekete geçirdi. O harekete biz kendimiz geçtik. Şeytanın elinde öyle bir kuvvet yok. O halde vesveselerden kurtulmanın yolu yok. Şekva edip, şikayet edip kendimizi helak etmeye de gerek yok. Ne yapacağız? O melun şeytanın vesvesesine karşı kıymet vermeyeceğiz. O bizim malımız değil, şeytanın kalbimize attığı bir fitne tohumudur. Ona itibar etmeyeceğiz. İtibar etmezsek o kaybolur gider. Sabun köpüğü gibi veya küçük çocukların bu deterjanvari şeyler verip de böyle e, üfürünce baloncuklar oluşuyor havada. Onun gibi bir şey. Yani o baloncuklar ne oluyor? Bir bakıyorsun var, bir bakıyorsun yok. Sonra patlamış gitmiş hepsi. Aynı şey nehirler akarken de oluyor. Böyle su akarken baloncuklar yapıyor. Ama o baloncuklar bir bakıyorsun var, daha sonra yok. İşte şeytanın vesvesesi böyle çok kırılgan, çok zayıf bir balon mahiyetindedir. Eğer biz ona kıymet vermezsek o patlar gider. Bize de hiçbir zararı olmaz. Ama kıymet verirsek bu kuvvetlenir. Balon olmaktan çıkar, Katılaşır. Hafizan Allah bizi tamamen yutabilir ve tasarrufunu alabilir. Onun için şeytanın vesvesesine karşı en etkili ilaç ona kıymet vermemektir. Euzu besmele çekmektir. Felak, Nas surelerini okumaktır. Abdestli dolaşmaktır. Haram işlememektir. Kalbi olarak yapılacak olan da evet ona kıymet vermemektir. Kıymet verirsek bizi yorar. Bizi tesiri altına alır. Bunun bir misali de şudur. Bir insan yolda gidiyor. Kendi yolunda, hedefine doğru. Orada kenarından geçtiği bir bahçede bağlı bir köpek var. Zincire bağlanmış. Ve iki metre zinciri ancak ileri gidiyor. Yani yola da uzaklığı beş on metre var. Bu köpek yoldan geçen herkese havlar. Havlayabilir, köpektir. Bunun karşısında ama zarar verme yetkisi yok. Çünkü bağlamış onu sahibi. Fakat ağzını bağlamamış. Ağzı havlıyor. Rahatsız edici bir ses çıkarıyor. Kişi eğer dönüp de eline taş alıp veya odun alıp bu köpeğe hamle yaparsa köpeğin azgınlaşmasına sebep olur. Köpek susmaz, korkmaz adamdan. Daha çok ses çıkarır, daha çok rahatsızlık verir. Ama o yolcu ona şöyle bir yan gözüyle bakıp onun kendisine zarar veremeyeceğini gördükten sonra yoluna sakince devam eder. Bu köpek biraz havlar, hizasından geçerken havlar ama üç beş metre sonra yolcu geri dönüp bakmıyorsa havlaması kesilir, oturur. Yolcu da yolundan kalmamış olur. Bu köpekle uğraşmak yoldan kalmaktır. Onu tekrar daha azgınlaştırmaktır. Kendi sinirimizi, asabımızı, halet-i ruhiyemizi de bozmaktır. İşte bu yol kulluk yolu. Hedefimiz Allah rızası. O köpek de, o köpeğin havlaması da şeytanın vesvesesidir. O köpek şeytanı temsil eder. Havlaması da şeytan vesvesesidir. Yani bizi rahatsız eder. Yapacağımız tavır onu muhatap alıp onunla ilgilenmemektir. Muhatap alıp ilgilenirsek o bizi yolumuzdan alıkoyar, bizi rahatsız eder, bizi de çileden çıkarır. Yapacak bir şey yok. Ama ilgilenmezsek havlar havlar oturur aşağı. Onun için atalarımız ne demiş? İt ürür, kervan yürür. Bak ne güzel atasözü. Tam şeytan ve vesvesesine ne uygun bir söz. İt ürsün, kervan yürüsün. Değil mi? Allah yolunda biz yürüyelim. Müslümanlar yürüsün.
İnsi ve cinni şeytanlar ürmeye devam etsin. Biz onlarla ilgilenmeyelim. Biz işimize bakalım. Tabii ister havas için olsun, ister avam için olsun, şeytanın vesvesesinin e, bir hikmeti de vardır. İnsanın terakkisine sebeptir. İnsan bu vesveselerle yüzleşip, bunlara muhatap olup, bu tedbirleri almakla, bu şekilde hareket etmekle, iradesinin hakkını vererek, ona muhatap olmamakla, onun vesveselerini def etmekle, kıymet vermemekle ne oluyor? Bir mücadele oluyor. Bu mücadele aynen nefisle yapılan mücahede gibi insanın terakkisine sebeptir. Her ne kadar bizi rahatsız etse de, çirkin gözükse de bunlar da gene Cenab-ı Hakk'ın ruhsatıyla, yaratmasıyla olan işlerdir. Kulluk bakımından bize eğer iyi idare edebilirsek faydası vardır. Nefisle mücahede, şeytanla mücadele insanın e, sabrını artırır, insanın e, dayanıklılığını artırır, Müslümanın kemalatını artırır. Dolayısıyla bizi Allah'a yaklaştırır, bizi Allah'tan uzaklaştırmaz. Ama bu şekilde hareket edebilirsek. Evet, İmam Rabbani Hazretleri diyor ki, kısır düşünenlerden olma, bu ince bilgi bu fakire ihsan olunmuş gizli marifetlerdendir. Yani imanın kemalinden olmasını neyle açıkladı? Latifelerin aslına rücu edip bedenden uzaklaşmasıyla. İşte bu kısım elhamdülillah ancak böyle zatların açıklayabileceği şeydir. Allah'a şükür olsun ki bizlere de bunu e, okuma, dinleme, izleme ve öğrenme nimetiyle bizi lütuflandırıyor. Mektup şöyle bitiyor. Selam hidayete tabi olanlara ve Efendimiz Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine sımsıkı sarılanlara olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.